Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox katman listesi, Roblox oyunları katman listesi bölüm 7 ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu arkadaşlar final bölümü olacak galiba, evet. Yani 1 yaptık, 2 yaptık, 3'ü yaptık, 4'ü yaptık, 5'i yaptık, 6'yı yaptık. 7.sinde final demedim mi? Dedim. Şimdi arkadaşlar bu final şeyinde arkadaşlar kaç tane oyunumuz var? Yani arkadaşlar kaç tane desek? Arkadaşlar 40 tane oyunumuz kaldı arkadaşlar. Bunları da yapalım arkadaşlar. Bitirelim artık bu seriyi arkadaşlar. Seriyi de ben koyacağım. Oradan izlemek isteyenler izleyebilir. Bu Time Gosh mu? Glass. Time Class. Yok kanka, ben bunu oynamadım, yani görmüştüm bir yerde. Ama yok. Arkadaşlar hemen başladık ama hemen dangur dungur diye zık diye girdik içerisine. Tower Dread. Yok kanka, ben bunu duymadım diyelim. Arkadaşlar nasılsınız? Sınav haftasınızda, yani belki sınav hafta girmişsinizdir, yani sınav haftasına girmişsinizdir. Nereden bilirim yani? Şimdi sınavları olmayanlar da vardır, olanlar da vardır. Transformations. Yok kanka, bunu da oynamadım ben. TC2 Türkiye Cumhuriyeti 2. kuruluş. Ne kadar güzel. <laughs> Şaka şaka. Gülen ağzı dikişlenmiş yüz. Yok. Yar. Yarı oynamayanlar yoktur yani. Yer oyunu. Yer oyunu. Oynamayanlar yoktur herhalde. Yanlış anlaşılmasın diye yer oyunu diyorum. Ben bunu çok oynadım eskiden. Bayağı oynamıştım ya. Kutular vardı. Geldi başkana çekti. Burada niye geldi başkanı izliyormuşumdur. <laughs> Neyse arkadaşlar. Zombation yok. Zombie Blitz. Evet ya, ben bunu duymuştum. 4 4.2 yok. Shinobi Life. Shinobi Life. Bunu oynayan oynamayan yok. Anime sevenler yani. Animeyi sevenler oynamayan yoktur herhalde diye düşünüyorum. Bir bakmıştır gözleriyle. Yok, ben bunu hiç duymadım. Tower Defense. Bu Tower Defense o mu? Dur bakayım.
Tower Defense. Bir sürü Tower Defense var. Oynamış olabilirim yani ben bunu. Arkadaşlar işte böyle işte arkadaşlar. Ya böyle final bölümü zaten. Neyse arkadaşlar, bir reklam sokak. Ya koyak yani. Pardon. Bir abone ol arkadaşlar. Abone olup bizi ileri açarsanız çok mutlu edersiniz bizi. Ama kendi istiyorsanız yapın arkadaşlar. İsterseniz abone olun. İsterseniz bildirimleri açın. İsterseniz like atın videoya. Sizin kendi kararınız. Ben sizi zorlamam. Nasılsa özgürlük var değil mi? Neyse. <laughs> Among Us. Hatta bu 2021'le falan 2020'lerde çıkmıştı. 20'lerde. Bu oyunu sevmiştim yani. O kadar bir sürü oyun var ki 7 bölümlük çektim yani. Her bölüm 40 tane oyun çeksek desek. Blood Samurai 2 yok. Grand Peace. Imposter. Bu ilk Among Us oyunlarından çıkış yani oydu yani. Silah var yok. Lil Nas. Ha, bu şarkıcı oyun değil mi? Yok. Ben bunu niye buraya aldım ki? Wild West. Buna doymayan yoktur herhalde. Ben bir denemiştim. Silahlar vardı işte. Online'dı. He, online olmayan oyun var kardeşim. <laughs> Diyem diyen izleyiciler. Yok. Dragon Warriors. Bunu oynamıştım. Nepal yok. Yok. Oppo Valley yok. RB Battles. Ha, 2020 yılında event olarak çıkmıştı galiba bu. Evet. Ben de onun mavi kılıcı vardı sadece. Öyle yapmıştım. Ya o kadar sıkıldım yani. Ne yapayım ben ona, gece gündüz onunla mı uğraşayım yani? Daha rahat. Korona var tabii bizim dönemimizde. R Battles değil mi lan bu? RB Battles. Neyse. Bunu ya da az önce Street Fighting. Bu çok güzel oyun ya. Ya İstediğin bir şey bir şeye dönüşebilirsin. Eskiden de hala da oynuyor. <laughs> Eskiden. Ya eski laflarını takma bir <laughs> izleyiciler. She in the Life.
Tabi ben bunu aynı beğendim yani, o kadar da değil. Normalde benim için beğenmiştim. Az oyunumuz kaldı, bunu görmedim. Bunu da. Bu Solucan oyunu 2021 yıllarında çıktı galiba. Ama güzel yani. Elma mı yiyorduk ne muz mu yiyorduk, hala var oyunda. Yani bu da Destruction Simulator mu neydi? Destruction Simulator. Bayağı oynamıştım eskiden. Leveller vardı, harita açıyordum falan. Bu Roblox diye oynayamadım. Hiç oynayamadım ben abi. Dep neydi ya, Dep. Dep'le başladı. Float S kim yok. <laughs> Fitne Markers 2022 yılında çıkan yani. Abi böyle bak, bu çıktı ya, hemen tür olmaya başladı yani. Ya bir şey bulmaca yani, bir şey yani, bir nesneyi bul. Karakterleri bul. Oyun bak, bu oyun yayınlandı, bir sürü onun türü çıktı, bir sürü onun benzeri oyunlar çıkmıştı. Yani çok saçma oldu ya. Adamlar yeni tür çıkarttı bak oyundan. Slap Battles, bunu ben oynamıştım yani, neyse. Güzel bir oyundu o da. Neyse. Süper Golf. Evet. İki defa nereye tutturamamıştım. Adamlar bütün hepsi tutturdu, ben tutturamadım ya. Öyle bir sinirlendim var ya. Bir vurdum, top haritanın dışına çıktı. Evet, boşluk atmış bir yerde. Tabi eskiden de o, şimdi onu kapatmışlar da. Arkadaşlar bu kadardı. Yani final dediğimiz böyle oldu işte arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Diyecek bir şey bulamıyorum. Bitti yani bunlar. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.